Akşamlar sevgili Gimsa TV izleyicileri. Bu haftada Yaşayan Kampüs programıyla tekrar birlikteyiz. Değerli izleyiciler, hasat vaktindeyiz. 3 haftadır gerek 8. sınıflarımızın seviye belirleme sınavının sonuçları, gerekse üniversiteye hazırlanan öğrencilerimizin girmiş olduğu lisans yerleştirme sınavının sonuçları belli oldu. Ve sektörde, camiamızda gerçekten şu an mesaimizin tamamını biz hummalı bir tercih çalışması içerisinde geçiriyoruz. Ve bunu Yaşayan Kampüs programında biz sınav öncesindeki programlarımızda hep şu şekilde nitelemiştik. Demiştik ki üniversiteye giriş sınavında başarılı olmanın üçüncü önemli ayağı tercihlerin stratejik yapılması, tercihlerin düzgün yapılması, tercihlerin ehil ellerde yapılması demiştik ve nitekim öyle de oluyor. Önümüzdeki yıllarda da öyle olacak. Değerli izleyiciler, ben tercihlerle ilgili çok kısa birkaç bilgi verdikten sonra çok değerli bir konuğumla sizi tanıştıracağım. Şimdi geçen seneye göre malumunuz alan içi ve alan dışı tercih mantığıyla iki farklı tercih yapılabiliyordu. Alan içinde öğrencilerimiz kendi mezun olmuş oldukları alanla ilgili bir tercih yapacakları zaman katsayılarının 0,10'da 12 ile çarpıldığını, alan dışı tercihler yapıldığı zaman 0,12 ile çarpıldığını, alan içi tercih yapıldığı zaman 0,10'da 15 ile çarpıldığını biliyoruz. Ve şu an Öğrenci Seçme Yerleştirme Merkezi'nin bildirmiş olduğu kılavuzda geçen senenin yerleştirmelerindeki başarı sıralarını bu işi iyi bilen ehil insanlara analiz ettirmenizi öneriyoruz. Ve tercih yaparken bir rehber öğretmene değil, ulaşabildiğiniz kadar rehber öğretmenin fikrini, görüşünü, önerilerini almasını öneriyoruz size. Değerli izleyiciler, bugün Akdeniz'imizin cennet adası Kıbrıs'tan misafirimiz var. Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Hüseyin Gökçekuş'la birlikteyiz. Biz bugün Yakın Doğu Üniversitesi'ni tanıyacağız. Bugün Kıbrıs'ı tanıyacağız. Yakın Doğu Üniversitesi'nin bize sunmuş olduğu imkanları masaya yatıracağız. Ve bu bağlamda da değerli izleyiciler, programımıza Facebook grubumuzdan, Facebook sayfamızdan Ramazan Avcı ile Yaşayan Kampüs sayfasından bizi takip eder ve sorularınızı bize iletebilirsiniz. Ayrıyeten yayınımıza 259 11 11 nolu telefon numarasından bağlanabilir, soru ve görüşlerinizi bize iletebilirsiniz.
Evet Hüseyin Hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Çok iyiyim. Ben de öğrenciler kadar heyecanlıyım. Çünkü biz yıllar önce geçtiğimiz bu aşamanın ne anlama gittiğini iyi bilen birisiyim. Yaklaşık işte 80, 78'de üniversite yaşamına başlayan, 82'de mezun olan ki 30. mezuniyet yılımızı geçtiğimiz gün Ankara'daki mezun arkadaşlarımızla Jeoloji Mühendisleri Odası'nın işte ne diyelim binasında kutladık. Bir araya geldik. Gene o günleri yad ettik. Hakikaten en güzel yıllar, en önemli günler öğrencilerimiz için. Çünkü bir sayfa kapanıp yepyeni bir sayfa önlerinde açılıyor. Üniversite ve üniversite ötesi de bundan sonra bana göre hep beraberlerinde taşıyacakları meslek sayfası. İşte ondan dolayıdır ki karar sizin de dediğiniz gibi çok önemli. Karar vermek, nerede okuyacaklarına, ne okuyacaklarına bence karar verirken 10 kez düşünmeleri gerekir. Çünkü artık bundan boşanma, bundan vazgeçme, bundan şey yok, geri dönüş yok.
Evet.
Onun için ben de sizin gibi katılıyorum. Çok dikkatli olsunlar.
Meslekten boşanılmıyor değil mi? Meslek sizinle birlikte mezara kadar gidiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Tabii sizin ünvanınız bizim için baş tacıdır. Hocam, siz akademik kariyerinizin zirvesindesiniz. Profesörlük ünvanındasınız ve sizin görüşleriniz bizim için ve izleyenlerimiz için gerçekten altın harflerle nakşedilecek görüşlerdir.
Sağ ol.
Öğrencilerimize tercihleri yaparken çok kısa bir şekilde hocam, çünkü Yakın Doğu'nun zenginliklerini, Yakın Doğu Üniversitesi'nin zenginliklerini izleyenlerimiz de merakla bekliyorlar. Tercihlerini yaparken böyle birkaç dikkat edecekleri noktaya değinir misiniz?
Hı hı. Şimdi zaten burada aslında bizimle de ilgili, bütün üniversitelerle de ilgili ama ben şöyle ele almak istiyorum. Bir kere yetenekle alınan bölümler ilan edildi. Açıklandı ve gençler şu anda özel yetenekle alınabilecek bölümler ki Yakın Doğu Üniversitesi'nin de 10 bölümü var. Bu 10 bölüme kayıtlar başladı. YGS'nin sonuçları açıklandıktan sonra 140 ve yukarısı dediği olay devam ediyor. Bir de tercih noktasında gelebiliyorlar. Evet, burada çok önemsenecek olay istedikleri bölümleri biraz da karşılaştırarak hangi üniversite geçen yıl kaç puanla almış, taban puan neymiş, bunlara da dikkat ederek yanlışlık olmaması için en yüksekle alan veya direkt olarak gitmeyi düşündüğü bölümleri ciddiye alarak çok sağlıklı bir sıralama yapmaları lazım. Eğer yetenekle alınacak bölümlerden birini tercih etmiyorlarsa, buna kayıt yapmıyorlarsa tercih yaparken gerçekten çok dikkatli olmalılar. Çünkü bizim zamanımızda 18 tercih yapardık. Buradan şansımıza ne çıkarsa tabii ki o günlerde şükretmek lazım ama bugün çok daha fazla şansları var. Bu şansı iyi değerlendirmeleri lazım.
Evet, ciddi bir kontenjan.